Merhaba ve hoş geldiniz. Do It Yourself için hazır mısınız arkadaşlar? Biz bugün yine kendimize bir bardak kek ve fincan keki yapıyoruz. Nutella ile beraber, yani Nutella kek yapacağız. Bunun için başka ne lazım? Tabii ki Nutella ve arka kakao tozu, yani kabartma tozu değil, kakao tozu daha doğrusu. Yumurta da, yumurta da lazım olacak. Büyük bir bardak, bayağı büyük bir bardak alın arkadaşlar. Aşağı yukarı dört yüz beş yüz mililitre su giriyor bunun içine. Ve yemek kaşığı da lazım olacak tabii ki. Başlıyoruz arkadaşlar. Bizim arkadaşımız sizin için bir Nutella keki yapacak. Çok çabuk ve çok kolay. Şimdi ilk önce iki yemek kaşığı Nutella koyuyoruz. Tabii ki başka fındık krema da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biz Nutella'yı bulduk. Bizim arkadaşı, arkadaşımız Nutella yapıyor. iki yemek kaşığı. Tamam. Bıçakla beraber görüyorsunuz. Alıyoruz. Tamam. Şimdi bundan sonra bunun içine bir yemek kaşığı arka kakao tozu var. Ve bir yumurta işte. Tamam. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Kaşıkla beraber. Tabii ki ondan sonra bitmedik. Çünkü bu bir kek değil. Şimdi bu maddeye bakın tabii ki. <laughs> Su gibi. Şimdi bunu iki dakika mikrodalgaya ve fırına da koyabiliriz. Tabii ki biraz daha olması lazım. Çok dikkatli olun yani fırına koyduktan sonra veya mikrodalgayı. Çünkü böyle oluyor bizim kekimiz. Tabii ki mikrodalgada, mikrodalgada veya fırında biraz büyük oluyor. Onun için büyük bir e, bardak aldık arkadaşlar. Ondan sonra yine küçük oluyor. Kek oluyor resmen. Küçük bir kek. Resmen kakao, fındıklı, çikolatalı bir kek yaptık. Çok çabuk. Fazla da malzemeler gerekmiyordu. Umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli. Hadi şimdi kendiniz deneyin. Kendiniz yapın arkadaşlar. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.